Ho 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 ho, merhaba, ben Noel Baba'yım. Hepinizin evini ziyarete geliyorum. Çocuklar neredesiniz? Sizi bulamıyorum. Nereye gitsem acaba, kimin evine gitsem? Şöyle şöyle gideyim gideyim ben en iyisi. Kime gitsem herkese hediyeler getirdim. Ho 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 ho. Merhaba çocuklar. En iyisi şuradan böyle bu balkondan içeriye atlayayım. Oh, geldim geldim. Evet, içeriye girdim. Çocuklar neredesiniz? Kimseler yok mu? Atladım. Evet, atladım atladım, geliyorum. Oh, evinize de kar getirdim sizin. Neredesiniz siz? Noel Baba geliyor çocuklar. Ho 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 ho. Şurada bir ışık gördüm. Her yer kapalıymış çocuklar. Balkonunuzdan atladım. İçeriye giriyorum. Kapıyı açın bakalım bana. Ben geldim. Noel Baba geldi. Bakın Noel Baba geliyor. Evinize geldim. Merhaba. Merhaba. Çocuğum merhaba. Ben sana hediyeler getirdim. Nasılsın? İyi misin? İyi misin çocuğum? Üşüyeceksin, kalk da montunu giy. Ho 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 ho. Bak kar yağdırdım evine. Kar yağdırdım. Arabamın arkası dolu. Ho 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 ho. Ne istersin, kalk bakalım. Ah, burada bir bebiş daha varmış. Merhaba bebiş. Sana da hediyem var. İster misin? Seni şöyle yakından göreyim. Yatıyorsun sen. Ben sana hediye bırakacağım buraya. Ho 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 ho. Benim daha dağıtacak bir sürü hediyelerim var. Benim kılığıma girmiş bir Noel Baba daha var. Sakın ona inanmayın. Olur mu çocuklar? O da Noel Baba gibi davranıyor. Ben gidiyorum, tamam mı? Hadi görüşmek üzere. Ho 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 ho. Kimsecikler yokken girdim içeri. Şu balkondan içeriye atladım. Şimdi çocukları korkutma vakti. Hadi gideyim de çocukları korkutayım. Ho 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 ho. Tam bir Noel Baba'ya benzedim gerçekten de. Hadi gidelim bakalım. Yavaş yavaş gidelim gidelim. Çocukları korkutayım. Burada ışıklar açık. Ses olayım.
Bak sesini duydum. Sen gel sahte Noel babasın. Çabuk evimizden git.
Gitmeyeceğim, şimdi seni kaçıracağım. Aa, benim torbam nerede? Torbamı getireyim, getireyim seni kaçırayım. Şimdi burada da onları korkutma vakti geldi. Biraz korkun bakalım. Aa, korkmadılar. Niye korkmuyorsunuz?
Bir tane bebek buldum. Hemen onu alayım, kaçırayım. Büyüyeyim, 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 büyüyeyim. Evet, seni almaya geliyorum bebek. Sen çok ağlıyorsun. Seni hemen kaçırıyorum. Seni duydum Noel Baba. Çabuk çık evimden. Senin ne işin var burada? Çıkmayacağım ki. Her gün artık evinize geleceğim. Benimle ta ki arkadaş olana kadar. Seni istemiyoruz ama çık çabuk evimizden. Sen bize hediye bile getirmemişsin. Noel Baba dediğin hediye getirir. Sen sahtekarın tekisin değil mi? Çabuk bebeğimin yanından çık. Bebeğime dokunma. Bebeğini bırakmam ki. Bırakmayacağım. Etrafında gidip geleceğim senin bebeğinin. Etrafındayım ben sürekli, biliyor musun? Ona zarar vermem ben. O küçücük bebek. Ben şimdi gidiyorum. Haydi görüşürüz. Tabii ki gideceksin sen Noel Baba. Sen kimsin? Sen buraya niye geldin? Seni istemiyoruz. Bir daha da sakın evimize gelme. Tamam mı? Bak bebeğimi de uyandırma. Senin yüzünden bebeğim korkuyor, ağlıyor. Hadi git bakalım. Güle güle hadi. Görüşürüz. Camdan atla. En iyisi sen camdan atla bakalım. Hadi. Herkese merhaba çocuklar. Bugün Resul Bebek'le beraber size Snapchat'ın komik yüz videolarını çekeceğiz. Hepsini tek tek Resul Bebek'te deneyeceğim. Sen de deneyeyim mi hepsini annem? Ha? Denememi ister misin? Hadi başlayalım o zaman. Resul. <laughs> Resul ne kadar komik oldun sen. Ha? Çok komik oldun ha. Resul yüzün kocaman oldu anneciğim. Karnın, kafan kocaman oldun sen. Evet, şimdi bir tane daha deniyorum. Resul. Ah, oldu bak. Resul tavuk olmuş. Tavuk olmuş, koşu bandında koşturuyordu değil mi Resul? Baksana. Aha, tavuk olmuş. Sen ne kadar tatlı bir kız oldun. Ha? Ne kadar tatlı bir kız oldun. Ne güzel yüzler varmış Snapchat'te. Bak şapkanı da taksam efekt gider kesin değil mi? Anneciğim bakalım daha neler neler varmış. Resul noodle yiyor şimdi de. Resul, noodle mı yiyorsun sen anneciğim? Ha? Çok komiksin. Bakalım bu olacak mı bu efekt? <laughs> Aha, Resul. Resul aşkım.
Bu neymiş böyle? Halkalar gidiyor. Resul, senin üstünden halkalar geçiyor. Şimdi bir tane daha deniyoruz. Ay Resul, korkunç oldun sen anneciğim. Çok çirkin, tipsiz bir bebek oldun. Aman aman, tipsiz mi oldun sen? Şimdi bakalım bu ne olacak? Aa, efekt gelmedi. Resul, sana niye efekt? Ah, geldi. Bir sapanın üstünde oldun <laughs> Resul. Kar topu yapmışlar seni. Seni fırlattılar anneciğim. Nereye gideceksin? Bakalım. Ay Resul. Çirkin seni. Ay Resul, çok çirkin bir kız oldun. Bu nedir böyle Resul? Ha? Seni çirkin. Çirkin. Resul, bu bebek mi acaba? Bu surat ne ya? Zaten bebeksin. Tekrar sana bebek efekti mi geldi anneciğim? Bu bebek efekti çok çirkinmiş. Ağza bak ağza. Benim oğlum daha tatlı değil mi anneciğim? Kaldıralım hemen. Bu bakalım ne olacak? Resul, efekt gelmedi anneciğim. Niye efekt gel? Aa, efekt geldi. Ah, seni aldı. Nereye götürdü bu şaşkın? Hey, ay çok çirkin oldun. Çok çok çirkin oldun sen. Resul, seni ay yaptık. Dünyaya ışınladık. Uzaya gidiyorsun. Biraz gezintiye ne dersin? Aa, bu çok güzel oldu. Bu tam Resul'e göre değil mi aşkım? Tam bu sana göre. Çok güzel oldu. İki tane kuzucuk mu oldun? Unicorn mu oldun <laughs> anlayamadım. Seni fındık. Seni fındık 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 fındık. Gül bakalım birazcık. Resul, şimdi de bir ayak oldun aşkım. Yüzün bir ayağın içine girmiş. Ay olamaz. Ne oldu sana? Gitgide çirkin yaptım seni ama aşkım, olmaz değil mi böyle şeyler? Olmaz değil mi? Ay ne kadar komik oldun sen.
Resul'ün ağzına diş geldi. Yangınlar içinde oğlumu kurtarın, kurtarın oğlumu.
Şunu bir deneyeyim. Ay Resul, sana ne oldu böyle? Dilin dışarıda, çenen düşmüş senin. Çok çirkin oldun. Çok çirkin. Bu kadar eğlence yeter değil mi anneciğim? Kapatalım videomuzu. Bir de Resul yoruldu. Uykusu var, acıkmış. Daha banyo edecek değil mi Resulcüğüm? Onu bici bici yapacağız. Bici bici yapacağım. Mamasını içsin, uyusun. Evet arkadaşlar, videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. Ay ay, benim minik kuşum çok yorulmuş kuzucuğum benim. Hadi görüşürüz çocuklar.